Şimdi e, Mehmet Fatih Bey'in söylediği gibi aslında Pergel'in sivri ucunu Ankara'ya batırdığınızda şöyle bir daire çizerseniz Türkiye'nin neyin merkezinde olduğunu ve e, hangi sorumlulukları taşıdığını, neler yapması gerektiğini, ona hangi görevlerin düştüğü konusunu ve bu konuda da yapılan faaliyetlerin karşılığı ne olduğunu görüyoruz. Düşünsenize e, Pergel'i Ankara'ya e, sivri ucunu batırıyorsunuz ve bir daire çiziyorsunuz.
Evet.
Orta Doğu'dan, Kafkaslar'dan, e, Avrupa'dan, e, Adalar Denizi'nden, Akdeniz'den, Libya'dan vesaire e, açtıkça o merkezde olan bir Türkiye ve bu Türkiye'nin içinde bulunduğu jeopolitik, jeostratejik konumu, durumu, değeri bilen bir Türkiye liderliğiyle, Cumhur İttifakı'yla karşı karşıyayız ve bunun karşılığını da yapmak için gece gündüz çalışıyor, çalışılıyor.
Tabii. Evet.
Şimdi Sayın Putin buraya gelecekti ama pek çok sebepten dolayı biliyorsunuz G yirmi zirvesine Hindistan'a da gitmiyor. Dışişleri Bakanı
Gitmiyor, evet.
Evet, oraya da gitmiyor.
Lavrov geliyor.
E, gitmiyor.
Burada Sayın Cumhurbaşkanımız enteresan bir şey daha yaptı, bir jest yaptı.
Hı.
Bakın bu hakikaten dostluk jestidir.
Hı hı.
Ee, Sayın Putin gelemeyince Türkiye'ye, Ankara'ya ne yaptı? Sayın Cumhurbaşkanımız evet, bu bir dostluktur.
Ben gideyim.
Yani bu resmi şeyin ötesinde, resmi ilişkilerin ötesinde başka bir işbirliğine de dalalet eden bir durum. Öyle bir görüntü ortaya e, kondu. E, yine Mehmet Fatih Bey'in söylediği gibi Rusya'nın e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Kıbrıs'taki soydaşlarımıza Türklerin haklarının gasp edilmesi konusunda Birleşmiş Milletler eliyle yapılan bir oylama vardı, kınama. Buna şerh koydu, karşı oy kullandı ve bu kınamanın geçmesine mani oldu. Yine Kıbrıs'ta açılacak temsilcilik meselesi, Kuzey Kıbrıs demeyelim artık, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması konusunda da bir başlangıç olabilir, bir diplomatik gelişme olabilir.
Baş...
Fakat burada Tahıl Koridoru Anlaşması'nda ben aslında Putin'e hak veriyorum. Her ne kadar geçen şeyde programda yanlışlıkla siz uyardınız, Putin öldü diyerek şey yapmış olsam da <laughs> K C'de
Hak veriyorsun. Ha şey.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> evet öyle öyle bir
Geçen hafta yanlış,
Yo yo
sıkıntı
yanlış bir,
<laughs> hiç önemli değil.
yaşadık. Neyse neyse Putin abi bize şey yapmadı, ondan dolayı bir sıkıntı yaratmadı ama yine de tedbirli olmak lazım.
bir tekzip yayınlayalım. <laughs> Tabii.
Netice itibariyle Sayın Putin bu e, Tahıl Koridoru Anlaşması'ndaki itirazları da haksız değil. Öyle bir anlaşma yapılmıştı biliyorsunuz. Rusya'nın anlaşmadaki haklarına riayet edilmedi. Bir, o anlaşmadaki yükümlülükler, Rusya lehine olan yükümlülükler getirilmedi. Tam tersi, hangi ülkelere gideceği konusunda, oradan sağlanacak Rusya'ya olan faydalar konusunda, ne kadar gideceği ve nereye gideceği konusunda vesaire itirazları vardı.
Hangi ülkelere gittiği konusunda.
Bunda haksız değil. Bir diğeri de o tahıl koridorundan geçen değerlerin fakir Afrika ülkelerine ya da fakir ülkelere, ihtiyacı olan ülkelere gitmekten ziyade daha çok Avrupa ülkelerine
Değil de
Avrupa ülkelerinin.
gittiğini söyledi. Hatta karşılıksız Afrika ülkelerine tahılın gitmesini sağladı. Afrika ülkelerinin e, Bir kısım borcun da herhalde kırk milyar dolar civarında bir borçtan bahsediyoruz karşılıktan. Onu hibe ettiğini, sildiğini söyledi Putin.
Evet.
Burada da bir e, duruş gösterdi. Tabii hem Avrupa ülkelerinin, Amerika'da başta Birleşmiş Milletler'in e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu e, gelişmelerdeki rolünü ve belirleyiciliğini takdir eden ifadeler de oldu. Bundan sonraki süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği üzerinden yürüyeceği açık aslında. Bu rolü, bu sorumluluğu ziyadesiyle taşıma çabası içerisinde olduklarını da görüyoruz Sayın Cumhurbaşkanımızın. Ben e, Rusya'daki bu Prigojin, Wagner meselesinden dolayı ortaya çıkan ciddi bir güvenlik sorunu var gibi de anlamıyorum açıkçası Rusya'da. Çünkü Wagner meselesini çok konuştuk.
Bugün de kendisi e, defnedildi demeyeyim, o defnedildi bize ait bir kelime
Prigojin,
Yani bize ait.
de gömüldü. Kendi.
Prigojin konusunda en şey Suriye'de kardeşlerimize, Müslümanlara, Türkmen kardeşlerimize yaptıklarından dolayı ben e, <laughs> ateşi bol olsun temennisinde bulunursam ayıp etmiş olur muyum da düşünmüyorum.
Yok, olmaz.
O zaman Prigojin'in ateşi bol olsun.